Merhaba değerli arkadaşlar. Güler'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum. Bugün sizlerle birlikte fırında tavuk yapacağım arkadaşlar. Malzemelerini ben hazırladım, temizledim. Güzelce bir yıkadım tavuklarımı. Burada altı parça tavuk, tavuğum var, but. Patateslerimi soydum, temizledim, yıkadım. üç dört tane sivri biber kullanacağım. iki tane domates, bir de büyükbaş soğan var arkadaşlar. Domates, e, sos için domates salçası, sıvı yağ, tuz. Bu kadar malzemelerimiz arkadaşlar. Ben şimdi patatesleri doğramaya başlayayım arkadaşlar. Boş olan yerlere tavuğun şöyle hepsini güzelce tepsime yerleştiriyorum. Bugün de böyle olsun arkadaşlar. Kolay bir yemek, basit. Bu altı kişilik yemek. Patatesleri fazla küçük yapmıyorum. Şöyle aralarına güzelce yerleştiriyorum. Şimdi domatesimi de aralarına güzelce ne dilim dilim yapıp tepsime yerleştireceğim arkadaşlar. iki yüz derecede de pişireceğim ben bunu. Önceden ısıtılmış fırında. Üzerine de yağlı kağıt sereceğim. Sonra da alüminyum folyo ile kapatıp fırınıma vereceğim arkadaşlar. Güzelce böyle yemeğimizi renklendiriyorum. Burada temizlemiş olduğum sivri biberlerim vardı. Onları da büyük büyük doğruyorum arkadaşlar. Üçe bölerek. Biberim acı biraz. Daha başka biber kullanmaya gerek yok.
Soğanlarımı da böyle iri iri doğrayacağım arkadaşlar. Elimde doğrayayım. Tahtaya gerek yok. Aralarına serpiştiriyorum. on on beş dakikada hazırlayacağımız bir yemek bu. Zaman açısından da kısa bir süre. Bu kadar soğanımız da yeterli arkadaşlar. Şimdi ben salçamı sulandırıyorum arkadaşlar. Bir buçuk yemek kaşığı salça kullandım arkadaşlar. İçerisine tuzunu da ilave ediyorum. Yarım yemek kaşığından az, biraz da tuz. Şimdi bunları güzelce bir karıştırıp sı- sıcak suyum var, kaynatmıştım, onu ilave edeceğim. Kettle'da. Güzelce iyicene karıştırıyorum açılana kadar. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi azıcık bir miktarda yağ, sıvı yağ. Çünkü tavuğumuzun yağı yeterli. Fazla ilave etmeye gerek yok yağı. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bir yemek kaşığı bile ilave etmedim yağ. Şimdi ya hazırlamış olduğum sosu tepsimin üzerinde gezdiriyorum arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Isıtmış olduğum fırına şimdi tepsimi süreceğim arkadaşlar, üstünü kapatıp.
Şimdi bu tepsimi iki yüz derece fırında vereceğim arkadaşlar. Pişsin. Bir saat kadar, bir buçuk saat kadar hemen hemen öyle sürede pişer zannedersem. Üstünü kapatayım ben yağlı kağıtla. Yani tepsimin üzerini yağlı kağıtla şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Üzerine de alüminyum folyo geçireceğim. Güzelce iyicene kenarlarını kapatacağım. Şimdi ben bunu fırınıma süreyim arkadaşlar. Fırınımı iki yüz dereceye ayarlamıştım. Bu içerisinde pişsin. Pişince görüşürüz arkadaşlar. Yemeğimi fırından çıkartıyorum arkadaşlar. Kontrol ettim, pişmiş. Tam bir buçuk saatte yemeğimiz pişti. Üzerinde şöyle açayım. Dumanı üstünde arkadaşlar, görüldüğü gibi. Lokum gibi olmuş. Tavuklar görüldüğü gibi çok güzel pişmiş. Patatesleri de öyle. Denemek isteyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki çekimde Güler'in Mutfağı'nda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle.